İyi günler. Haber oldu evde doğmayı sürdürüyoruz. Türkiye dönüşüyor, Türkiye gelişiyor. Türkiye gelişimini sürdürürken bu gelişime katkı veren değerler var. Hiç şüphesiz değerli izleyiciler. O değerlerin başında da bugün sayıları 53 bini bulan muhtarlar geliyor. Evet, muhtarlar deyip geçmemek gerekiyor. Hayatını uzun yıllarca yaptığı görevi ve de şu andaki yaptığı çalışmalarla Türkiye'de muhtarların gelişimine katkı veren çok önemli bir federasyon başkanı konuğumuz. Sizin muhtarların bu ülkedeki önemini en iyi bilenlerden biri de biziz biliyorsunuz.
Evet.
20 yıldır sahadayız sizinle. Türkiye'yi dört bir tarafında dolaştık. Ve siz de 23 yıllık bir muhtarlık tecrübesiyle son aylarda yaptığınız çalışmalar da var. Mardin, Hakkari, Kıbrıs hattından biraz söz edelim mi? Yani muhtarlığın da dışına çıkıp dediniz ya hani olmayan hizmetleri de gerçekleştiriyoruz ya. Bunlardan biraz söz edelim.
Kesinlikle Federasyon, İstanbul Muhtarlar Federasyonu olarak sosyal projelerimiz var.
Federasyon neler yapıyor?
Bizim projemizin ana başlığı İstanbul'dan Anadolu'ya Gönül Köprüsü. Türkiye'nin her tarafına ne ihtiyaç varsa az veren candan çok veren maldan misali bazen tırlar doldurup gönderiyoruz. Bazen bir otobüsün altına koyuyoruz. Bazen işte araba gelmiş, örneğin 2 sene önce Erzurum Tekman'da bir okulun bütün ihtiyaçlarını gönderdik. En son şu anda çok övündüğümüz ve heyecan duyduğumuz proje Ömerli Mardin'de, Mardin Ömerli'de Vatan Ortaöğretim Okulu'nun tadilatını üstlendik.
Federasyon olarak.
Federasyon olarak Kaymakamlık, Milli Eğitim Müdürlüğü, oradaki dernek başkanlığının protokolümüzü yaptık. Görselimizi hazırladık. Kesinlikle federasyonumuzun banka hesabı yok. Aidat almıyoruz. Nokta atışı. Oradaki kaymakamlığın kontrolünde okul aile birliğine paraları gönderiyoruz. Muhtarlar maaşından, cebinden, işte eşten, dosttan. Bitmek üzere okul ama borcumuz çok. <laughs> İnşallah bitireceğiz. Yakında oraya gidiyoruz. Diğer illere deprem, afet olduğu anda hızlı düşünüp çabuk karar alan ve hemen uygulayan bir federasyon yapımız var. Biraz delilik de var. Anında sahadaki bütün şeylere yetiştik hemen. Hiçbirinden geri kalmadık. Bazen 2 tırla, bazen 3 tırla. En son 19 gün içerisinde biliyorsunuz Rize Arhavi seli yaşandı. Gittik. Orada Rize Muhtarlar Federasyonu dağıtımı yaptık. Hatta Süleyman Soylu Bakanımız Arhavi'de helikopterle inerek bizi sahada orada buluştuk. Çok duygulandı o da.
Dönerken Rize'den Manavgat yangını patladı. Otobüsle karar alarak hemen görsellerimizi hazırladık ve geldik, hazırladık, doldurduk otobüslerimizi. Çok büyük bir yardımla Manavgat'a gittik. O bölgede 3 gün boyunca kaldık, yardıma dağıttık. Döndük geldik, daha dinlenmeden Batı Karadeniz patladı. 18 günde 3 tane büyük projeye hızlı şekilde yetiştik ve çok ciddi yardımlar getirdik. Orada önemli olan tabii o yardımın miktarından ziyade yani tamamen zamanında yapılabilmesi ve hiçbir siyasi şeyin olmaması.
Zamanında yapılabilmesinde
Tırları örneğin 2 tane belediyeden alıyorsam 2 tane de esnaf arkadaşımı alıyorum ki yani devlete fazla yük olmak istemiyorum. Yani tırları bile alırken acaba bunu doğru mu yapıyoruz diye düşünüyoruz. Öyle bir yapımız var. Bu ülke için kim ne yapıyorsa biz saygı duyuyoruz. Ama biz dönüp kendimize ben ne yaptım diye soruyoruz. Başkan olarak ve yönetim olarak hep bunu kendi aramızda beyin fırtınası yapıyoruz. Bu bağlamda bu ülkede muhtarlık camiasında kimin ne emeği geçti hepsine teşekkür ediyorum ben. Biz İstanbul olarak konfederasyonla beraber çok ciddi çalışmalar yapıyoruz. İl ölçeğinde, ülke ölçeğinde. O afetlerin dışında da normal zamanda işte atıyorum bugün Mardin Kızıltepe muhtarımız benden bazı şeyler istedi. Şimdi dönünce İstanbul'a onu göndereceğim. Hakkari, Şemdinli, Moda Mahallesi muhtarı adını da veriyorum burada. Tek kadın muhtardır. Zeynep Karadeniz.
Hakkari'deki tek kadın muhtar.
Tek kadın muhtardır. Onu bulduk orada Hakkari'de, keşfettik. Onu otobüsün altına doldurarak gönderdik yardımlarını.
Ne gönderdiniz? Yani çok özel soru ama ihtiyaç maddesi mi efendim?
Mesela kadın ihtiyaç maddesi tabii. Kadınlar için elbiseler, çocuklar için elbise, okul malzemeleri. Epey hatırı sayılır malzeme gönderdik.
İhtiyaç maddesi.
Orası için çok kıymetli onlar. İlk defa Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne talep oradan geldi. Tabii Kıbrıs'ta çok rahat bir ortam var. İnsanlara çok huzurlu, demokrasi tam oturmuş, sınıf farkı yok. Herkesin bir işi var, tarım, turizm. Ama pandemide turizmden dolayı bir çöküş yaşadılar.
Çöküş yaşadılar.
Oradaki Mustafa Yeşilleme kardeşim aradı. Ya dedi Balta espriler başladı. Her tarafa gönderdi biz Kıbrıs'a. Dedim ne demek ya? Hemen o kadar mevzuat da ağır ki o gümrükten bayağı bir zorluklarla her şeyi tek tek şey yazarak böyle. Bir tırda oraya kumanya gönderdik. En son Kıbrıs seyahatimizde bu çok karşımıza çıkınca ben utandım. Dedim ben bunu konuşmadım daha. Cumhurbaşkanı'na, Başbakan'a, İçişleri Bakanı hepsine onu anlatıyor işte. Dedim Mustafa anlatma daha bunu. Bu bir şey değil. Bizim iki ülke arasındaki gönül bağımız. Kıbrıs'ta yaptığımız ilişkiler de iki ülke arasındaki şeye bayağı katkı sundu. Şu andaki Cumhurbaşkanımız Ersin Bey'le eski bir dostluğumuz vardı. Evet. O bizi konutunda karşıladı. Başbakan konutunda karşıladı. İçişleri Bakanı'yla verimli bir toplantı yaptık. Muhtarlarımızla. Çok güzeldi. Ya kısacası gücümüzün yettiği kadar Her sahada bir şey yapmaya çalışıyoruz. Bunları yaparken kesinlikle tek niyetimiz var. Yani bazı mahfillerde, bazı siyasi görüşlerde, bazı işte muhtar tanımayan kesimlerde işte meclis çıktı, daha muhtara ne gerek var? Kesinlikle bunu şiddetle kınıyoruz. Muhtar ikametgah veren kurum zaten değildi hiçbir zaman. Kurtuluş Savaşı'nda orduyu toparlayan, efendime söyleyeyim, Yeniçeri isyanından sonra Yeniçeri Ocağı kaldırıldı. Osmanlı yönetilemiyor. O zaman 1829'da kurulmuş. O günden beri ecdattan bize kalan ve bu coğrafyaya da demokrasiyi aşılayan önemli bir kurumdur. 1924'te çıkan köy kanunuyla Anadolu kalkınmıştır. Sen beni kağıt veren kurum olarak göremezsin. Biz bunu ispat etmeye çalışıyoruz. Yani her yerde olmaya çalışıyoruz. Ne adına? Bu devletin yöneticisi olma adına, halkın seçtiği birey olma adına. Kesinlikle burada siyaset yok, kibir yok, ego yok. Sadece mesaj var. Ben bu ülkem için uğraşıyorum. Karınca misali tarafımı belli ediyorum. Bu bağlamda çalışıyoruz. Her zaman demokrasinin, milli iradenin devletin yanında olma yolunda hep beyan verdik. Bunu ispatlıyoruz hep. Yeni yasayla biz geldik gidiyoruz. Ben 23 sene verdim. Bazı abilerimiz 40 sene verdi. 30 senesini veren var. Hayatını bu işe veren var. Gelecek nesillere artık bu şekilde bunu yürüme şansı yok. Mutlaka yasa gerekiyor. Bize sloganımız şudur. Ankara'da hükümetin masası, o masadan mutlaka çıkacak muhtarların yasası. Başka kurtuluş yok. Yaptığımız bütün çalıştaylar, sempozyumlar, uluslararası raporlamalar hepsi bu yöndeydi. Biz İstanbul Muhtarlar Federasyonu olarak bu işin lokomotifi olma yolunda büyük çaba sarf ettik. Sağ olsun şu anda konfederasyonumuz da bu işe müdahil oldu.
Müdahil oldu.
Federasyonlar oldu. Herkes, Onursal Başkanımız Hüseyin Akdeniz çok bu konuda bilgili. Hep beraber inşallah bu kurumu gelecek nesillere taşıyacağız.
Şu an Rize bizim de desteğimiz var diyor o tarafta.
Evet, Rize Federasyon Başkanımız Mehmet abi federasyon temsilen burada. Burada şimdi ben Rize demem olmaz. 81 vilayet.
Evet, onların da desteği.
Şimdi öyle torpil yok.
Ayrıntı yok.
Ayrıntı yok. Erzurum'da bizim, Rize'de bizim, İstanbul'da bizim. <laughs> 81 vilayet, 85 milyonu temsil ediyor muhtarlar. Tekrar ediyorum, dönüyorum başa. Bir tarafı devlet, bir tarafı millet. En güçlü bağ. Bu bağın yasalarla güçlendirilmesi lazım. Yani Amerika'yı keşfetmiyoruz. Okyanusları aşmıyoruz kardeşim. Olay net. 198 yıldır hayatımızda olan Cumhuriyet'te ama evveliyatında 192 yıl hayatımızda olan kendi enerjisiyle, kendi özbenliğiyle, kendi imkanlarıyla, kendi bilgisiyle bu kurumu yaşatan muhtarlardır. Burada bugün aldığımız bizim maaş değildir, ödenektir. Daha önce hiç yoktu. Yani tamamen kendi imkanlarıyla kurumu yaşatıp bu noktaya getiren muhtarlar artık iyi bir yasayı hak etti diye düşünüyorum.
Fedakar.
Tekrar ediyorum, bu yasa muhtardan fazla halka yarayacak. Çünkü Denetlenebilir, daha hesap sorulabilir. Daha artık bazı muhtarlar ya benim görevim değil diyemez daha. Görev de belli kardeşim, yetki de belli, ücret de verilmiş, çalışacaksın artık. Çalışıyor hepsi şu anda ama o zaman daha iyi çalışacak. Seçim yasasıyla bir de tabii en büyük şey birlik esası da bekliyoruz.
Birlikte bekliyorsunuz.
Onu da istiyoruz. Yani belediyeler birliği nasıl var? Şimdi her kafadan bir ses çıkması da kurumu zarar veriyor. İnşallah onu da kabul ederlerse bir birlik esası da çıkar. Güçlü bir muhtarlık kurumu demokrasiyle beraber devletin yanında yürür diye düşünüyorum.
Evet. Çok iyi ayrıntılarına girmeden özetlediniz. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Delibalta.
Rica ederim. Sen bana veriyorsun böyle gazı. <laughs>
Estağfurullah, siz hak ediyorsunuz çünkü gerçekten bu demokrasinin temelini işleten kurum, muhtarların imkanlarının, sosyal haklarının genişlemesi hepimizin kazancı olacaktır.
Temel taşı.
Türkiye'nin kazancı olacaktır ifade ettiğiniz gibi.
Kesinlikle.
Bunu da en iyi yaşayan, vurgulayan, yaptığınız hizmetlerle, yaptığınız çalışmalarla Türkiye'de gündem oluşturan değerli bir şahsiyetsiniz.
Estağfurullah.
Zaten İstanbul Federasyon Başkanı olarak da bunu ispatlıyorsunuz. Son cümleyi de şunu isteyeceğim sizden. İleri yönelik bu şimdi meslek gidecek, meslek tartışılacak. Bu sürede çalışmalarınıza ara verecek misiniz konuyla ilgili?
Yok, biz hiç ara vermeyiz. Bak şimdi bu akşam burada kalmak istiyor canım mesela. Bir dinleneyim, şey yapayım. Hemen yarın İstanbul'da ne yapacağız onun peşindeyiz. Yani başka hangi ile ne yapabiliriz? Hangi çalışmayı yapabiliriz? Hangi rapolamayı yapabiliriz? Hiç boş durmak yok. Siyasete de hep şunu söylüyorum ben siyasilere. Bu yaşıma hiç partiye üye olmadım. Demokrasi, özgürlük o kadar güzel bir şey ki bunu iliğime kadar yaşamak istiyorum ben. Ha ülkenin şartları bazen zaman zaman insanları her şeyi söyleyemiyorsunuz ama ben söylüyorum. Ne adına? Kamu adına, millet adına. Kendinize bir şey istemezseniz o kadar rahatsınız ki. Bugüne kadar kendim için, devletime hiçbir şey istemedim. Ama bu kurumun yaşaması lazım. Ya bir sürü ecdadımız geldi geçti. Çok emekleri var, hepsine saygı sunuyoruz. Daha önceki derneklerimiz vardı, başkanlarımız vardı. Ben ilk seçildim, beni yanına aldı Hüsamettin Akçan, Ankara'ya gitmeye başladı. O günden beri içindeyim, görüyorum. Onların da emeği var. Hiç kimsenin emeğine ben hayatta şey yapmıyorum. Ama şunu söylüyorum. Temsil kabiliyeti yüksek olması gereken bir kurumdur bu. Niye? Tabanı kontrol ediyorsunuz. Aslında Cumhurbaşkanımızın bir sözü var. Akıllı siyasetçi, akıllı bürokrat, akıllı devlet adamı muhtarı koluna takar, sahaya ve sorunlara hakim olur. Çok güzel bir söz. Muhtar her şeyi bilmesi lazım diyor. Doğrudur. Bir Mernis programımız var, facia. Muhtardan halkın arasını ayırmışlar. Bir sürü sorun var. Bunun hepsini atma şansımız yok. Zaman kısıtlı. Hep söyledik, her mahfilde söyledik.
Siyasilerin muhtarları iyi dinlemesi lazım. Dinlerken de bu muhtar ne istiyor? Tabanca mı, tüfek mi, pasaport mu, para mı? Kardeşim yasa istiyorsa onu dinlemesi lazım. Şu anda o noktaya geldik. Ve 10 yıldan beri yasa diyorum hep. Geldiğimiz gün yasa diyordum hep. Allah'a şükür olsun şu anda bütün partiler, hükümet hepsi yasayı konuşuyor. İnşallah bu yasa çıkacak. Biz tekrar ediyorum yarın yokuz. Gelecek olan nesiller bilirlerse helal olsun, bilmezlerse helal olsun. Bu bağlamda tekrar ediyorum konfederasyonumuza, federasyonlarımıza, derneklerimize, bireysel olarak rapor sunan muhtarlarımıza, kimin ne emeği varsa Allah hepsinden razı olsun diyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bütün devletler aslında aşağıdan yaşar. Aşağıyı sağlam tutmak zorundayız. Aşağında temsilcisi muhtarlardır.
Evet.
50.280 muhtar bu ülkenin her tarafında Türk bayrağını dalgalandırıyor. Orada devletin mühürüyle devleti temsil ediyor. Orada muhtarın etkisiz yetkisiz olması, pasif olması devleti pasif eder. Ama orada güçlü, karakterli, yetkili, etkili bir muhtar güçlü devleti temsil eder. Biz bunu savunuyoruz, bunu istiyoruz. Saygılar sunuyorum. Ankara'da olmaktan mutluyum, seni görmekten mutluyum. 962 İstanbul Muhtarı adına, 50.280 Türkiye Muhtarı adına bu çorbada sizin de tuzunuz olduğu için çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Bütün ekibinle beraber.
Teşekkür ediyoruz. Biz Sayın Kadir Delibalta, İstanbul Muhtarlar Federasyonu Başkanı ve Necip Fazıl Mahallesi Muhtarı, özür diliyorum.
Mahallesi muhtarıyım, evet.
Süreci takip etmeye devam ediyoruz. Dedik ya söze girerken Türkiye'nin gelişimine katkı veren en önemli kurumların başına gelen muhtarların bugün yasal olarak güçlenmesi Türkiye'nin güçlenmesi anlamına geliyor. Bu süreci hızlandırmaya yönelik yaptığı tüm çalışmaları yakından takip ediyoruz Medya 24 grubu olarak. Sayın Delibalta'ya bir kez daha teşekkür ediyoruz. Konunun takipçisi olacağımızı yasa çıkana kadar Sayın Delibalta ve ekibinde diyeceğimizi buradan bir kez daha deklare edelim.
Desteğinizi bekliyoruz.
Bir sonraki konu ve konuklara görüşmek üzere. Hoşçakalın.